Selamünaleyküm. Ben uzman psikolojik danışman Hümeyra Sevinç Yıldız. Bugün sizlerle birlikte çocuklarla oyun oynarken nelere dikkat etmeliyiz adlı konumuzun, daha önce yapmıştık bunu. Videolara geçmişteki kayıtlardan ulaşabilirsiniz. İkinci kısmını yapıyor olacağız. Yani dikkat etmeniz gereken bazı diğer meselelerden, e, sıkılan çocuğa nasıl yaklaşılması gerektiğinden, oyuncak seçiminde nelere dikkat edilmesi gerektiğinden gibi birkaç önemli meseleden daha bahsediyor olacağız. Şimdi öncelikle kısaca bir e, yaşlarla ilgili, hani sıfır altı yaş döneminde özellikle çocukların e, hangi yaşta ne oynadığına bir bakalım. Tekrar bunu bir gözden geçirmiş olalım. E, sıfır üç yaş döneminde çocuklar paralel oyun oynarlar. Yani bu ne demek? E, İki çocuğu yan yana koyduğunuzda, örneğin biri iki, biri üç yaşlarında olsun. İki çocuğu yan yana koyduğunuzda ikisi de kendi oyununu oynar. Karşılıklı birlikte oyun oynama becerileri henüz yoktur. E, arada oyuncak paylaşabilirler, size uzatabilirler vesaire ama birlikte oyun kuramazlar. Bu çok doğal, gelişimsel olarak e, tam da olması gereken bir nokta. Herhangi bir sıkıntı yok. üç altı yaştan itibaren paylaşmalar başlar. sıfır üç yaşta bu arada çok fazla paylaşma yoktur. Çünkü paylaşma gelişmemiş, dil gelişimi yok. Ondan dolayı karşılıklı oyun oynama becerileri henüz yok. Ama üç altı yaşta artık iletişim becerileri de kuvvetlendiği için çocuklar birlikte e, oyun kurarlar, karşılıklı işte birlikte hareket ederler, e, roller verirler. Artık bunlar yavaş yavaş başlıyor olur. Yine aynı şekilde ebeveynleriyle oynarken de bunları sık sık gözlemliyor oluruz. E, şimdi burada paylaşma demişken isterseniz biraz paylaşmayla ilgili kısmı ufak bir değinelim. Öncelikle paylaşma çok duygu yüklü bir davranış. Yani çocuk bir oyuncağını verecek, ona ait olan bir şey. Önce ona ait mi değil mi çok küçükken bunu bile ayırt edemiyor. Sonrasında onun kendine ait olduğunu anlıyor. Onu benimsiyor. Sonrasında paylaştığı zaman, yani birisine verdiği zaman o oyuncağın geri gelip gelmeyeceğini daha bilmiyor. Daha önce hayatında hiç böyle bir şey yaşamamış ki çocuk ilk defa yaşayacak ve bunu deneyimlemesi gerekiyor defalarca, bir iki kez de değil. E, o yüzden onun için çok duygu yüklü bir şey. Vereceğim ama o bana geri gelecek mi? Bana aitti ya, hani o aitlik davranışını, aitlik duygusunu his, öğrenmişti ya. O yüzden e, paylaşma konusunda oldukça tedirgin ve hırçın olabiliyorlar. Bu çok doğal bir şey. Çünkü daha bunu deneyimleyemedi. O güvenme, karşı tarafa verme, bunu henüz deneyimleyemedi. Bunu zamanla öğrenecek. Bazen anneler çok küçük yaşta çocuklarına yükleniyorlar, paylaşmıyor diye kendilerini kötü hissediyorlar. Bu noktada üç yaş öncesinde, hatta biraz dörde doğru da kayabilir. Bu süreçlerde gayet de normal. Hiçbir oyuncağını paylaşmaması gibi bir durum.
Burada peki bunu nasıl geliştireceğiz? Burada bol bol pratik yapacağız. Buradaki anahtar kelime bu. Yani çocuğun birisine oyuncağını verdiğinde o oyuncağın geri geleceğini görmesi lazım. Ve bunu bir kez iki kez değil, defalarca görmesi lazım ki kafasına yerleşsin. O kaygısı giderek azalsın. Deneye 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 e, o geri gelip gelmeyecek meselesini e, kendi içinde oturtacak ve paylaşmayı artık öğrenmiş olacak. Burada da en kolay nerede başlayabilir? Ailede anne babayla olan oyunlarında bunu deneyimletebilirsiniz çocuğunuza. Nasıl deneyimleteceksiniz? Örneğin Legolarla oynuyorsunuz. İşte bir kısmını siz alıp mesela belli renkleri siz alıp belli renkleri o alabilir. Sırayla birbirinizin e, Legolarını üst üste koyup, yani herkes kendi Legosunu sırayla üst üste koyup dizebilir. Sizinkini istediğinde de tamam az sonra vereceğim, şimdi ben oynuyorum diye küçük bir e, hadi şimdi sıra bende diyebilirsiniz. Böyle böyle ufak ufak böyle onun o kaygısını çok arttırmayacak düzeyde. Belki birkaç dakika, belki birkaç oyuncaklık, birkaç legoluk böyle ufak ufak deneyimler yapın. Ha şimdi veriyorum sana deyip verin mesela. Çocuk ha evet alacağını ve bana geri geleceğini söyledi. Gerçekten de öyle geldi. Ya da biraz ben oynayayım geri vereceğim. Hadi oyuncaklarımızı değiştirelim gibi. Böyle şeyler, e, ufak denemeler çocuklarla oyun oynarken yapılabilir. Burada bu çok kıymetli. Yani evde bol bol bu konuda pratik yapmak çocuğun kaygısını azaltacaktır. Diğer çocuklara uygulamasını da arttıracaktır. Sonrasında diğer çocuklarla iletişim kurarken o şimdi birbiriniz oyuncaklarıyla oynayın, az sonra tekrar herkes kendi oyuncağını geri alacak gibi böyle bir yaklaşımda sergileyip böyle ufak ufak denemeler yapabilirsiniz. Zamanla oturacaktır. E, acele etmeyin. Her çocuğun farklı bu noktada gelişimi var. Farklı kaygıları var. O yüzden aynı yaşta ama onun çocuğu yapıyor, benimki yapmıyor, işte bende bir sorun mu var, işte ben öğretemedim mi gibi kendinizi de bu noktada başkalarıyla da kıyaslamayın. Anneler için söylüyorum özellikle. Zaman alacak. Sizinkinin zamana ihtiyacı var. Bu ne sizin eksikliğiniz ne de çocuğun eksikliği. O yüzden içiniz rahat olsun. Zamanla öğrenecek. Onun o öğrenme hızına karışmayın. Bunu sıklıkla annelerde özellikle çok sıklıkla gözlemliyorum. Yani oldukça çocuk bu sefer anne çocuğa yüklenmeye başlıyor. Çocuk giderek gerginleşiyor. Bir tek oyuncak paylaşım değil, birçok konuda. Ee, anneler diğer çocuklarla işte okula başladıklarında okuma yazmayı öğrenme olsun, farklı konular olsun. Ee, çocuklarına bu konuda fazla yüklenebiliyorlar. Bununla alakalı eğer yanlış mı öğretiyorum, ne yapıyorum gibi bir şüpheniz varsa bir uzmandan destek alabilirsiniz farklı bir konuda. Belki de gerçekten sizinle alakalı işte farklı bir şey yapmanız gerekiyor, farklı bir öğretiyle yaklaşmanız gerekiyordur. Ya da sizin bir kaygınız, kendi psikolojik olarak sizde olan, var olan bir e, durum, sorun çocuğa yansıyor olabilir. Tabii ki böyle noktalarda olabilir işin psikolojik boyutuna bakarsak da. Eğer böyle bir şüpheniz varsa da mutlaka ki e, okulunuzdaki psikolojik danışmandan, yani rehber öğretmenden veya herhangi bir uzmandan güvendiğiniz ama güvendiğiniz bir uzmandan e, bu konuda destek alıp e, fikir alıp e, ona göre yaklaşımınızda güncellemeler yapabilirsiniz. E, şimdi gel gelelim diğer bir konuya. Bu da çok önemli. E, şimdi oyuncak seçimiyle alakalı biraz konuşalım. Oyuncak seçiminde e, rastgele her oyuncağı almak, çocukta ve önüne bütün oyuncakları bir anda yığmak, her zaman bunu yapmak özellikle ya da ne yaparsan yap deyip bırakıp gitmek her zaman, özellikle küçük yaşlardan itibaren bu çocuklarda dikkat dağınıklığına da yol açabiliyor. O yüzden olabildiğince bazen yapabilirsiniz tabii ki. Bunda bir sıkıntı yok ama sıklıkla bunu yapmak yerine belli kategorileri oyuncakları ayırıp onları çocuğun önüne koymak faydalı. Ve her önünüze gelen oyuncağı almak, e, bu noktada çocuk da evde bir oyuncak çöplüğüne dönüşmeye başlıyor. O yüzden oyuncakların da bu noktada bir kısmını saklayıp bir kısmını ortaya çıkarıp sırayla zamanla güncelleyerek devam ettirmek çok daha sağlıklı. Seçerken neye dikkat edeceğiz? Özellikle küçük yaş grubunda küçük parçaların olmamasına zaten dikkat etmeliyiz. En önemli noktalardan biri bu. Bir diğeri de çocuğun ilgi alanı. Yani o oyuncağı siz mi beğendiniz, çocuk mu beğendi? Bazen aileler kendi beğendikleri oyuncakları alıyorlar, anne babalar. Çocuk eve gelince bir bakıyoruz hiç onunla oynamıyor. O yüzden çocuğunuzun örneğin evde işte mutfakta siz iş yaparken işte bir şeyleri açıp kapatmaktan mı hoşlanıyor? Ona göre böyle bir özelliği olan bir oyuncağa yönelebilirsiniz. Ee, işte hani evde tamir aletini rastgele gördü, onunla bir şeyleri çevirmeye mi çalışıyor? O zaman tamir aletiyle ilgili bir oyuncak alabilirsiniz gibi. Çocuğun ilgi alanlarını tespit edip ona göre seçmek önemli. Bir oyuncağı sürekli yığma yapmak çok sağlıklı değil. Buna çok dikkat edelim. Yani örneğin işte arabaları seviyor, bir bakıyoruz bir karakterin işte Spider-Man'i seviyor, her şey Spider-Man'le. Bir şey seviyor, her şey onun. Bunun gibi böyle çok yoğun bir şekilde bir şeye saplanmış gibi böyle tek bir oyuncağı bu kadar sarmak ve evi onunla ilgili çocuk istiyor diye her oyuncağı almak, bu da çok sağlıklı bir şey değil. Bu noktada sınır koymak, işte evde belli sayıda oyuncağın ortada olması, bir oyuncak geliyorsa başka bir oyuncağın başka birisine bağışlanması veya sizin başka bir oyuncağı daha küçük yaşlarda tabii ki hani ortadan kaldırmanız, bunlar faydalı olabilir. Ee, bir diğer konu da dışarıya götürürken dışarıya götürdüğünüz oyuncakların fazla, farklı bir şekilde ve daha taşınabilir, çok ses çıkarmayan, diğer insanları rahatsız etmeyecek ve farklı oyuncaklar olmasını tavsiye edebilirim. Sizin konforunuz, yani hem de çocuğun konforu için. Çünkü evde zaten sıkıldığı oyuncakları dışarıya yanına götürdüğümüz zaman çocuklar bakmıyorlar bile. O yüzden sadece dışarıdayken bir yere gittiğimizde oynayabileceği, sadece o zaman görebileceği belirli oyuncaklar seçilebilir. Sadece şuna dikkat edin. Çok sevdiği, çok beğendiği, asla paylaşmak istemediği veya kırılırsa çok üzüleceği, çok e, sıkıntı yapacağı oyuncakları seçmemeye dikkat edin. Bu bu sefer dışarıda diğer çocuklar da yanına geldiğinde e, çocuğun oyuncakları hiç paylaşmak istememesine, bu noktada işte bir şey olursa büyük krizler yaşamasına vesaire yaş- sebep olabilir. E, tabii ki bunları da deneyimlesin ara ara ama sürekli bunu yapmak da e, paylaşma davranışını ketleyebilir. O yüzden buna dikkat edebiliriz. Bir diğer önemli noktada bazen anne babalar çok fazla zeka geliştirici, böyle özellikle baskıcı eğitim uygulayan, işte illa zekası şöyle olsun böyle olsun diye çocuğa çok yükleme yapan anne babalar bazen çocuğa sürekli zeka geliştir, oyun, geliştirici oyuncaklar diye satılan oyuncakları sıklıkla alıyorlar. Buna da dikkat edelim. Eğer baskıcı bir yanımız varsa, sürekli çocuğa böyle şeyler alıp bir de beklentiye giriyorsak, yani bu tarz şeylerde çocuğu çok sıkıştırdığımızı fark ediyorsak, böyle bir yanımız varsa, mükemmeliyetçi bir yanımız varsa özellikle çocuğa yansıtılan, özellikle lütfen buna dikkat edelim. Bu oyuncakları almamaya dikkat edelim. Böyle bir beklentiye, yani bu konuda da beklentiye girip çocuğu darlamayalım. Bu da sıkıntıya yol açabiliyor. Alırken son olarak silah ve benzeri oyuncaklar alınabilir mi diye. Erkek çocuklarına alınabilir. Herhangi bir sıkıntı yok. Erkek çocuklarına özellikle erkeklerin oynadığı oyuncaklar yoğunlukta. Kız, kız çocuklarına da kızların oynadığı e, oyuncakların alınması çocukların sağlıklı cinsel kimlik gelişimi için gerçekten çok önemlidir. İşte bir erkek çocuğa Barbie bebekler almak ya da kız çocuğuna gidip de erkek oyuncakları sürekli almak, bunlar çocuğun cinsel kimlik gelişimi için sağlıklı değildir. Özellikle günümüzde ilerleyen yaşlarda da farklı sorunlarda, farklı şeylerde eklenirse bu durum bazı sorunların cinsel kimlik bunalımıyla alakalı bazı sorunların da temelini oluşturabilir. O yüzden oyuncak seçerken olabildiğince çocuğun cinsiyetine uygun oyuncakları seçmek de oldukça kıymetlidir. Bir diğer konu da açık uçlu oyuncaklar. Olabildiğince az oyuncak olsun tabii ki çocuğun oyuncaklarının içerisinde ama bunların içinde açık uçlu oyuncakların olması, daha çok olması bu daha faydalı. Çünkü birçok amaçla kullanılabiliyorlar. Bir diğer önemli konu da şu, aklıma gelmişken söylemeden geçmeyeceğim. Teknoloji kullanımı. Eğer iki üç yaş döneminden önce teknoloji kullanımının sıfır olması lazım. Olabildiğince. Ee, eğer ki çocuğunuz çok fazla telefon, televizyon karşısında çizgi film izliyor, videolar izliyorsa bu çocuklar da oyuncaklara karşı ilgili olmuyorlar. Dolayısıyla bunlara bakıyor, oyuncaklarla oynamıyor diye düşünen ebeveynler evet doğru söylüyorlar. Önce oyuncaklara biraz yönelmesini istiyorsanız ilk yapmanız gereken şey e, teknoloji kullanımını sıfırlamak. Daha büyük yaşlarda ise sınırlı hale getirmek. Çocuk sıkıldığı için otomatikman zaten kendini oyuncaklara atıyor olacak. Son bahsedeceğimiz şey de sıkılmak demişken çocukların sıkıldım kelimesi, bu problem gibi, problem gibi görünen kelime aslında. Çok güzel bir şey. Çocukların bazen sıkılmasına da müsaade edin. Zaten yarım saat, bir saat sonra artık onun e, o süresi ne kadar uzunsa o sürenin sonunda sıkıldıktan sonra kendisini hiç oynamadığı bir oyuncağı bulurken ya da bambaşka bir şey oyunu çevirmişken bulacak. O yüzden çocuğun sıkıldığı anların olmasına da müsaade edin. Bu bir problem değildir. Bu çok olağan ve sağlıklı bir süreçtir. Bugünlük söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki eğitim konumuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.